Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Epic Games Mini Games oynuyoruz arkadaşlar. Bir arkadaş çok istemişti. Ben de hemen çekmek istedim. O yüzden şimdi hemen başlıyoruz arkadaşlar. Başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Evet, biz de şimdi bir sonraki mini oyun 4 saniye içinde seçilecek diyor burada. O zaman bekleyelim ve gelsin. Böyle bir yer geldi. Büyük bomba. The Steel Eagle ve tarafından yapılmış herhalde. Şunu okuyamam arkadaşlar. O yüzden komik olur diye okumak istemedim. Şöyle biz dans edelim arkadaşlar. Bakar mısınız? Dans ediyoruz. Oha. Arkadaşlar ben sanırım mavi basacağım. Uy, arkadaş öldü. Uy. Şimdi sıra bu arkadaşta. Uy, ben hangisine bassam? Nasıl basıyoruz? Ya ben öldüm. Ya <laughs> arkadaşlar ama güzelmiş, eğlenceli geldi başında. Neyse <laughs> devam edelim. Oyun devam ediyor yazıyor ve keşke biz izleyebilsek devam edenleri. Bu ne? Neyse kapayalım burayı. Bir tane arkadaş geldi. Evet. Genelde bu tarz oyunlara çok girmiyorum ama siz tavsiye ettikçe ya da bunun videosunu çekmemi istedikçe gidiyorum ve eğlenerek oynuyorum. Gerçekten çok güzel. Oyun devam ediyor hala. O arkadaşlar baya baya iyi oynuyor sanırım. Evet. Bitti. Bu arkadaş Soylu var ya. Bu çok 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 iyi oynuyor. Tipe bakar mısınız? Hayaletle. Kimse yaklaşamaz buna. Bende de şöyle bir şey var. <laughs> Bu CD gibi bir şey aldım sırtıma. Ama eğer beğenmediyseniz bu CD'yi sileceğim. Çünkü oyunlarda böyle bu sırtımda kalıyor. Çıkaramıyorum. Bu yüzden çıkarmayı düşündüm. Oyun hala nasıl devam ediyor? Düşünceli, cesur, mini oyuncu, becerikli, sanatçı, usta, sanatçı, düşünceli. Bir şey değil mi? Bu kafamıza bunları ben de yazacağım. Ben de sanatçı yapayım. Ben sanatçı şey yapmak istiyorum. Nasıl yapılıyor la? Harita yapımcısı Senci ve Çığ mı? Çığ'ya gidiyoruz arkadaşlar. Evet. Çığ düşecek herhalde kafamıza. Biz de düşmesin diye kaçacağız. Yani masum masum kaçacağız ya. Böyle bir şey olabilir mi? Allahu Ekber vallahi billah. Şuraya gideceğim ben. Ya gidemiyoruz.
Burada durun. Burada bir şey olmuyor. Ay çığ düştü. Ay arkadaş. Arkadaşa çığ düştü. Ay ay çığ geliyor. Ay ay çığ geliyor arkadaşlar. Ay ay çığ geliyor. Çığ çığlar geliyor çığlar. Ay. Hep buraya düşüyor. Ay ay çığ. Ay çığ beni öldürdü. Hiç kimse hayatta kalamadı. Bir sonraki mini oyun 8 saniye içinde seçilecek diyor. Tamam. Kimse kazanamadı ama eğlenceliydi. Çığ düşüyordu. Biz de kaçıyoruz. Güzel. Yakar top oynayacağız. Ben mavi ya da kırmızıyı seçeceğim. Zaten öyle bir seçeneğimiz var ki. Ben maviyi seçtim. Galiba şu üstüne tıklayınca mavi mi olacağız? Ben mavi olacağım. Aa evet, ben mavi olmuşum. Mavilerde az kişi var. Kırmızılar. Bunlar. Ben alamıyorum. Gidin be. Acayipler. Oha, ikili top alabiliyoruz. Bu güzel bir şeymiş. Düşmanları yok etmek adına Allah çarptık ya kafasına. Aa, şuradaki evet. 5-0 oyuncu kazanan mavi takım. Evet. Ben ne kadar güzel attım. Adamın kafasını şutladım. Bir de kızın göbeğini attım. <laughs> Baya güzel. <laughs> Şimdi bir sonraki mini oyunumuz geliyor. Çöl kuraklığı diye bir yer geldi. Evet, çöl kuraklığında bir tane bu Neş var lan. <laughs> Burada da bir tanecik şey var. Neydi bunun adı? Unuttum. Neydi? Kaktüs. Heh. Kaktüs var burada da bir tane. Burada ne olacak şimdi arkadaşlar, merak ediyorum. Aa, canımız acımıyor. Ay yandı, canım yandı. Aa, kola almamız gerekiyor. İç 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 iç. Ah kola. Aa arkadaşlar ölüyoruz. Kola içmemiz gerekiyor. Burada bir kola var. Hatta burada da var. Oh, iç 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 iç. Ölme kız ölme. Ay yanıyorum vallahi. Allah, ben susuzluktan duramazdım ya. Bu karakter iyi durdu. Allah ben aldım. <laughs> Öleceğim şimdi. Aa, burada da kola var. Kavga etmeye gerek yok arkadaşlar. Hepimize getirici var. Ben öleceğim. Ölmeyeceğim. O ne demek ayol? Ben de kolalardan kaçacağız zannettim. Daha doğrusu kolalara gitmemiz gerekiyor. İç kolayı iç. İç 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 iç. Şunu ben alayım lütfen.
Bir de lütfen diyerek alıyorum. Bana ne? Hayvan gibi atlayacağım. İyi iş diyor. Burada su var ya, suda dursak da bir değişiklik olmayacaktı. Neyse arkadaşlar, önemli değil. Bir sonraki mini oyunumuz da geliyor. Burada bir ablamız var, bir şeyler satıyor. Ana tipe bak. Bir şeyler var burada. Alsam mı? Alayım mı arkadaşlar? Ya da şöyle şurada. Ay garip garip şeyler var. Ben şuradan bir şey alacağım bu kadından. Kadın fakir herhalde, bir şeyler satıyor bize. Sat kız sat sat alarlar. Ya bir şey alacaktım. Burada bir tane şey var. Bu ne la? Aa, bizi burada bıraktı. Ay senin iğrenç bir insanlığına öğüt veren çok oldu. Lan ne oluyor? Ekranım titriyor. <laughs> Çok komik. <laughs> Bu ne? Ne oluyor? Patlıyoruz arkadaşlar. Ay düştüm aşağıya. Ekran titredikçe karakter titriyor ya. Pat pat aşağı düşüyor. Allahu Ekber. Ne oluyor? Ya bu nasıl bir iğrenç insandır ya bize. Aa! Ya <laughs> arkadaşlar. Ben öldüm, dayanamadım. Neyse bir şey alacaktım. Alayım buradan hemen. Bunlar ne satıyor? Ah bah bah bah, bu daha güzel bir şey. Donuk, günlük. Hem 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 hem. Hem paramın yettiği kadarını alacağım. Paramın yettiği kadarı hem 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 hem. Yok ya, bunlardan almayacağım. Bunlara bakayım. Ne bu? La gelsene kız. Dur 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 dur. Ah. Efekt istiyorum. Robux efekti ve Robux'lu. Vay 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 arkadaşlar, bakar mısınız? Siz diyorum siz işte. <laughs> Müzik var, müzik. Müziği mi alsam acaba? Ben müzik çok severim. Anahtar sev. Ya, hep bir şey alacağım, kaçırıyorum. Burası neresi? Ne olacak burada arkadaşlar? Ne oluyor arkadaşlar burada? Hoş geldin diyorlar. Kim hoş gelmiş? Oy! Oy! <laughs> Arkadaşlar ortada durmamız gerekiyor. Da ben öldüm. Efekt almaya koşmam lazım. Koş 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 koş. Müzik alalım. Evet, buradaki müziği alıyoruz. Bakalım geldi mi? Ay, çok güzel. Bakın CD takmıştım ya, çok uyumlu oldu. Günlük mü alsak? Günlüğü alıyorum.
Evet, hem günlük seçtim hem de günlük müzik dinliyoruz. HB demen lazımdı. Yo. Hiç kimse sana hoş buldum demek zorunda değil. Arkadaşlar bunları zorlamayın demek zorunda değil. Arkadaşlıklarım benim canım arkadaşlarım. Bu videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone <laughs> değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşça kalın. Öpüyorum sizi. Kendinize iyi bakın. Benim videolarımı diğerlerini izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.